Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Happy Mod iki bin yirmi iki yılı için nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak Google'a giriyoruz. Sonra ise arama motoruna tıklıyoruz ve buraya Happy Mod indir yazıyoruz arkadaşlar. Sonra ise buradan ilk çıkan site değil, bir aşağıdaki happy mod t r nokta com buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Merak etmeyin arkadaşlar, ben bu sayfanın linkini açıklama kısmına bırakırım. Açıklama kısmından sayfanın linkine ulaşabilirsiniz. Buradan gördüğünüz üzere burada indir diye bir yer çıkıyor arkadaşlar. Bu indire tıklıyoruz. Sadece yedi megabaytlık bir şey. Sonra ise dosya indiriliyor. Ayrıntılara tıkladığımızda, e, gördüğünüz üzere arkadaşlar burada indi. Evet. Sonra ise inen dosyaya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor. Yükle diyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Burada gördüğünüz üzere indi arkadaşlar. Şu an benim telefonumda şey olduğu için bir uygulama yükledikten sonra güvenli olup olmadığını ölçüyor. Gördüğünüz üzere tamamen güvenli arkadaşlar. Buradan indi. Bu sayfada çıkıyoruz. Ve gördüğünüz üzere Happy Mod indi arkadaşlar. Tıkladığımızda ise bildiğiniz Happy Mod arkadaşlar. Buradan bütün oyunlara nereye bakın. Neredeyse bütün oyun. Burada arkadaşlar hepsine izin vereceksiniz. Neredeyse bütün oyunları oyunlar için arkadaşlar burada şey reklam reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Evet. Bütün oyunlar için arkadaşlar burada hileli bir şekilde indirilmesi var. Burada tamam diyorsunuz. Sonra ise aşağı indiğinizde gördüğünüz üzere arkadaşlar. Subway Surf'tan bakın San Andreas'e kadar, G T A San Andreas bile, Car Parking Multiplayer bile, Minecraft falan dilediğiniz oyunu buradan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.